Herkese merhaba, Can Pabuççuoğlu ben. Elma Yayınevi'nden çıkan Çarıklı İnovasyon adlı kitabın yazarıyım. Adında anlaşılacağı üzere Çarıklı İnovasyon 600 yıllık bir Türk çarığının nasıl inovasyona uğrayıp dünya çapında satıldığını anlatan hikayesi. Size bu kitaptan sevdiğim bölümü okumak istiyorum. İnovasyon terimini ilk olarak 2001 yılında duymuştum ve sadece 24 yaşında kendini iş adamı zanneden birisi olarak çevremdeki kimsenin pek de bilmediği bu terimi cümle içinde kullanabilmekten dolayı sanki hayatın anlamını çözmüş gibi hissetmiştim. 21. yüzyılda olan biten her şey gibi bu his de çok uzun sürmedi tabii. Önce danışmanlar, sonra şirketlere eğitim verenler, beyaz yakalı beyaz Türkler, patronlar, politikacılar, gazeteciler, dergiler ve en sonunda bizim köşede bulunan ve sakız satan Bakkal Halit abi bu terimi ağızlarına sakız ettiler. Daha sonra internetin bedavalaşması ve bant hızının genişlemesiyle beraber TED Talks hayatımıza girdi ve Türkiye'de bu modaya uyup otun sapın arkasına Talks ibaresi koyarak bilgiyi herkesin ulaşabileceği hale getirdi. Açıkçası bu akımdan ben de pek şikayetçi değilim. Neden derseniz 1999 yılından beri devam ettiğim iş hayatımda 8 sene önce ben de konuşmacılığa başladım ve bilginin en değerli hazine değil bedava olmasından yanayım. İşimin gereği Türkiye'nin dört bir yanının yanı sıra dünyanın olduk olmadık yerlerine gidiyor ve iş dünyasından olan biteni gözlemlemeye çalışıyorum. Temel olarak fark ettiğim iki husus var. Birincisi, inovasyon hala çok önemli ve iş hayatındaki herkes için olmazsa olmaz bir konu. İkincisi ise inovasyon deyince sürekli olarak aynı firmalardan örnekler veriliyor. Benim artık Google, Apple ve benzeri firmaların hikayelerini dinlemekten içim şişti. Yanlış anlaşılmasın. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan inovasyonlar hepimizin hayatını temelinden değiştiriyor ve gerçekten de çok güzel işler var ortada. Fakat gel gör ki yaşadığımız coğrafyadan benzeri bir inovasyon çıktığına da pek şahit olmadım. Bizlerde de çok ilginç örnekler var ancak bir ülkenin zenginleşmesi için inovasyon gerektiği kadar bunun yaygınlaşması da gerekiyor. Yaygınlaşması için de ülkedeki girişimcilerin ve profesyonel olarak çalışan girişimcilik ruhuna sahip insanların artması gerekiyor. İşte bu inançtan hareketle birebir kendi yaşadığım bu topraklardan çıkan ve hatta kendi ülkemize özgü bir ürünün dünya pazarında nasıl başarıya ulaştığının hikayesini anlatmaya karar verdim. Bu kitap bir girişimcilik hikayesini inovasyonun üzerinden anlatıyor. Kitaptan faydalanabilmeniz için okuma yazma bilmeniz ve girişimci bir ruha sahip olmanız yeterli. Okuma yazma bilmiyorsanız çok da önemli değil. Girişimci bir ruha sahipseniz o sorunu da halledecek bir çözüm bulursunuz zaten. Keyifli okumalar dilerim.